Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte NetBeans ve C++ Compiler kurmayı deneyeceğiz. Öncelikle tarayıcımızı açalım arkadaşlar. NetBeans 8.2 download yazdığımız zaman gelen ilk linke tıklayalım arkadaşlar. Daha sonra karşımıza gelen ekrandan C++ kuracağımız için biz C++ sekmesinde Download x64 yazan butona basalım. Butona bastıktan sonra arkadaşlar otomatik olarak indirme başlayacaktır. Buradan Open diyelim. Yaklaşık 40-50 saniye süren bir indirmesi var. NetBeans kullanabilirsiniz C++ için ya da farklı editörler de kullanabilirsiniz. Ben NetBeans indirmeyi tercih ettim. C++ Compiler olarak da sizlere arkadaşlar MinGW dediğimiz compiler'ı kurdurmayı göstereceğim az sonra. Öncelikle NetBeans'i kuralım. Zaten kurulumu çok basit, karışık hiçbir şey yok. Tek bir sıkıntı compiler kısmında zorlanmış olabilirsiniz belki. Evet, indirmemiz tamamlandı. Şimdi ekrana gelen uyarıya evet dedikten sonra NetBeans kurulumu başlıyor arkadaşlar. Next diyoruz arkadaşlar. Kabul ediyoruz bunu. Tekrar next. Kurulucu yeri direkt next. Yine install diyoruz arkadaşlar. Ve kurmaya başlıyor. Buradaki kurulum arkadaşlar sizin bilgisayar hızınıza göre değişiklik gösterebilir. Lütfen tamamlanmasını bekleyin. Gelen bu uyarıyı arkadaşlar Disable Modules and Continue diyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, NetBeans kurulumumuz tamamlandı. Buradan Finish'e basarak çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi NetBeans'i kurduk. Sırada tarayıcımızı tekrar açıp MinGW dediğimiz C++ compiler'ına geliyoruz arkadaşlar. Yine MinGW yazdığımızda gelen ilk linke basıyoruz. Bu linkte arkadaşlar Hemen karşınıza gelen ekranda şu kısımda, sol alt kısımda Downloads dediğimiz kısma basıyoruz. Ve burada MinGW Get Setup Exe dediğimiz bu mavi butona basarak aynı şekilde otomatik olarak indirmeye başlatıyoruz arkadaşlar. Gelen sekmeye Open diyoruz. Karşımıza arkadaşlar böyle bir kurulum ekranı gelecek. Buradan install diyoruz. Continue diyoruz. Arkadaşlar, bu uyarı sizde ilk kez kuruyorsanız gelmeyecektir. Ben de şu an kurulu olduğu için ben tekrar sizinle beraber tekrar kuracağım. O yüzden sizde bu uyarı gelmeyecek. Siz direkt continue deyip devam ettirin. Burada da arkadaşlar yine bir indirme sürecimiz var. Burayı da lütfen bekleyin. Biraz uzun sürebilir burası. Evet arkadaşlar, gelen şimdi tamamlandı indirmelerimiz. Continue diyoruz. Ve şimdi arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi arkadaşlar burada sizde şu yeşil butonlar büyük ihtimal yoktur. Ben de önceden kurulu olduğu için şu an var. Sizde yoksa arkadaşlar hepsini tek tek seçin. Daha sonra installation, apply changes deyip kuruluma başlayacaktır. Ben şimdi update catalog diyeceğim arkadaşlar. Tekrar burada kısa bir işlem yapacak. Sizde apply changes dediğiniz zaman uzun, yani yaklaşık 3-4 dakika süren bir indirme başlatacaktır. Onların tamamlanmasını bekleyin. Ben şimdi close diyorum. Ve artık MinGW'miz kuruldu arkadaşlar. Fakat şöyle bir sıkıntımız var şu an. NetBeans'i açtığımızda şu an C compiler'ımız, C++ compiler'ımız dosya yoluna tanımlı olmadığı için çalışmayacaktır arkadaşlar. Bilgisayara gelip C klasörüne geliyoruz arkadaşlar. Buradan Program Files MinGW diye arıyoruz şu an. Özür dilerim. Program Files buradaydı. Nerede? Şu an göremiyorum. Heh, buradaymış arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. MinGW'ye geliyoruz. Bin klasörüne bastıktan sonra şuraya tıklayarak bu dosya yolunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arama kısmına geldiğimiz zaman buraya environment dediğimiz zaman sistemdeki dosya yollarını vesaire düzenlememize yarayan kısım geliyor. Siz arama kısmına, bende şu an İngilizce olduğu için bilgisayar, siz buraya ne yazabilirsiniz? Çevrim birimleri ya da nasıl diyeyim? Az sonra onu da göstereceğim arkadaşlar size. Buradan Path'a geliyoruz arkadaşlar. New diyoruz. Pardon. Path'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sizde yoktur arkadaşlar. Şu mingw yoktur. Bende var. Yoksa buradan New'e basıp direkt kopyala yapıştır yapın arkadaşlar. Daha sonra eklenecektir. Ben şimdi bunu sileyim. Zaten var bende. OK dedim. OK dedim. Bir de buna da OK dedim. Kapattım. Siz o kısmı nasıl açarsınız arkadaşlar? Bilgisayara gelirsiniz. Özellikler dersiniz. Burada gelişmiş sistem özellikleri dersiniz. Buradan da çevre değerlerine gelirsiniz arkadaşlar. Ve bulabilirsiniz. Şimdi NetBeans açalım arkadaşlar. Şöyle alayım. Bastım. Ve programın açılışını bekliyorum arkadaşlar. Ekrana böyle bir uyarı gelecektir arkadaşlar. Disable Modules and Continue deyin lütfen. Daha sonra uygulama başlayacaktır. Karşımıza arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Bu ekranı buradan kapatabilirsiniz. Daha sonra buradan File'dan New Project. New Project dediğimiz zaman karşımıza bu ekran geliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi C++'ımız tanımlanmış. Buradan bir C++ Application diyoruz. Burada herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben deneme ismini vereceğim arkadaşlar. Finish diyorum. Ve benim NetBeans'im artık dosyayı başlatmaya başlıyor. Projeyi başlatıyor. Şimdi source files'a geliyoruz arkadaşlar. Burada main.c++'ımız var bizim. Buna çift tıklayın. Ve artık göreceksiniz. C++ dosyamız oluşmuş olacak. İsterseniz bunu bir de çalıştırmayı deneyelim arkadaşlar. Şu anda bir sözlük yüklemesi yapıyor. O bittikten sonra çalıştırmayı deneyelim arkadaşlar. Şurayı silebilirsiniz arkadaşlar komple. Yorum satırı. Evet. Şimdi çalıştıra bastım arkadaşlar. Çalıştıra bastıktan sonra gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Hiçbir sorunsuz sorun çıkmadı. Burada mesela biz bir kendimiz kod yazalım arkadaşlar. Ekrana bir şey yazdıralım. Integer main parantez açtık, kapattık. Süslü parantezimizi açtık. Buraya cout İşte Technoware yazabiliriz arkadaşlar. Sonra noktalı virgül unutmayalım. Return 0 dedikten sonra çalıştıra bastım arkadaşlar. Bir hata aldım. Sanırım şurada bir hata yaptım. Evet, burada nasıl bir hata yaptım? Şöyle bir hata yaptım. Kütüphaneyi tanımlamadım. Geliyoruz buraya arkadaşlar. Şunu sileyim. Iostream ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrar basalım. Evet, gördüğünüz gibi ekrana Technoware yazdı arkadaşlar. Yani editörümüz de sıkıntısız çalıştı. C++ compiler'ımız da sıkıntısız çalıştı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşadıysanız kurulumla alakalı yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.